Var mı? Var mı? Cuma dediğiniz zaman cuma namazı ne demektir? Bunlar bizim birlik sembolleridir. Biz köy camilerinde bile, köy mescitlerinde bile cuma kılmayız. Nerede kılarız? Cuma camii, cuma mescidi. Yani ya kasabaya inerdik ya ilçeye veya il merkezine. Niye? Çünkü birlik, beraberlik orada oluşuyor. Şimdi terör örgütü ne diyor? Devletin imamlarının arkasında namaz kılmayın. Allah Allah. Ya sizin zaten namazda filan ne alakanız var? Terör örgütünün böyle bir derdi var mı? Açık konuşuyorum bakın. Apo'yu peygamber ilan edenlerle bizim işimiz olamaz. Olamaz. Bu kadar açık konuşuyorum.